Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden oğulları Karan'la birlikte yeni görüntüleri geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Özçivitler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Burak Özçivit bildiğimiz gibi Kuruluş Osman dizisiyle herkes tarafından çok seviliyor. Fahriye Evcen bakalım nasıl olacak? Ne, hangi projede göreceğiz güzel oyuncuyu? Bir süredir e, ekranlardan uzak kaldı. Reklam çekimlerinden başka. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.